Oylamaya başlayabiliriz. Ogeday, senle başlıyoruz.
Şimdi Sahra'yı en son kadın potasında yazdım. Berna yeni geldi. Berna'nın bayraklardaki hızı bize lazım. Ve Sahra da düellodan çıktıktan sonra güzel bir dönüş yaptı. Sadece bu son dönemlerde Nagihan'la yaşadığı polemiklerden dolayı birazcık mentali kırıldı. Berna'nın da ortalama bir atışı var. Yok değil. Hızı da gayet yerinde. Burada bu sefer bu isimden yana kullanıyorum. Hakkında hayırlısı olsun. Umarım düellodan çıkarsın.
Tartıştık. Diğer takım gibi olsaydım muhtemelen senin adını yazardım. Ama motivasyonunu kırmak istemiyorum. Kaderini de ben belirlemek istemiyorum. Bizim takımın kızlarının fikirlerini merak ediyorum. O yüzden oyum aslında boş.
Daha net duruş bekliyorum senden.
Senin yazmamda kötü bir amaç yok. Sadece yazmam gerekiyor. O yüzden yazıyorum. Hepsi bu.
Şimdi ben gel git yaşadım çok kimi yazayım diye. Normalde kendimi kurtarmak için başka bir hedef almam gerekiyor. Ama bu Survivor çok uzun bir maraton. O yüzden stratejik davranmaya çalışıyorum. Ve oyumu bugünlük boşa atıyorum.
Evet, talihsiz bir gece daha. Nefise, Damla ve Seda tabii ki yazılmaz. Geriye üç kızımız kalıyor. İkili eşlerde hız önemli. O yüzden Berna'yı yazamam. Son günlerdeki benim en azından gördüğüm kadarıyla maalesef form düşüklüğü biraz ön plana çıkıyor. O yüzden
Tabii ki bu muhteşem performansınla adının yazılacağını zaten düşünmüyorum. Ama Berna arkadaşım sahrada zor bir hafta geçirdi. O yüzden seni yazıyorum. Umarım beni anlarsın.
Yani Sahra ile çok arada kaldım da. Hatta Sahra bile yazabilirdim. Ama ilk hafta Sahra'yı o potaya soktuk. Onun üzerine kendine geldin. Yaptın, çıktın, oynadın. Şu an seni tekrar yazmak haksızlık olur. Berna yeni geldi takıma. Berna'nın yine zaten o potadan çıkacağını düşünüyorum. Çıkarsınız yani. Ya ne yapayım ya? Çıkan çıksın işte.
Evet, yine geldik bir yazım gününe. Ama gerçekten şu anda kim yazacağımı şu an itibariyle karar veremedim henüz. Ama mecburen bir isim yazmak zorundayım. Bu isim normalde Sahra'ya yazacaktım. Gerçekten Sahra'nın performansı diğer kızlara göre daha düşük. Ama Sahra 2-3 gündür hiç iyi şeyler yaşamadığı için Sahra'yı yazamazdım. Berna iyi performans, Begüm iyi performans. Kim yazacağız? Ben de mecburen bu hafta boş oy atacağım. Diğer arkadaşlar karar versin kim yazacak. Normalde boş oy atmam ama Sahra'nın yaşadıklarından dolayı maalesef Sahra'yı yazamazdım. O yüzden dolayı Sedacığım seni yazdım. Aslında sana karşı hiçbir art niyetim yok. Sadece öylesine hani sen isim çıkmaz ya o yüzden dolayı. Çünkü sen onların Seda anasısın. Bum. Bay bay güveç tenceresi.
Arkadaşlar oylarınızı kullandığınız en çok ismi çıkan yarışmacımız dördüncü gitme adayı olacak Survivor All Star'da bu hafta. Berna. Berna. Begüm. Berna. 3 Berna oldu. Sedu.
Ben alıyorum galiba.
Seda.
Seda mı anlıyoruz?
Herhalde.
Erman anlayamayacağımıza göre Seda diyeceğiz tabii de. Sedu. Sana Sedu mu diyorlar?
İlk defa duydum.
Alıştığımız şekliyle Seda. 3 Berna, 2 Seda oldu.
Allah Allah.
Bizim takımı taklit ediyorlar.
Seda. 3 Berna, 3 Seda. Sahra. 3 Berna, 3 Seda şeklinde devam ediyor şu anda. Berna. 4 Berna, 3 Seda. Berna. 5 Berna, 3 Seda. Berna. 6 Berna, 3 Seda oldu. Berna. 7 Berna, 3 Seda oldu. Bu da Berna dördüncü ve son gitme adayı demek ve sözü Berna'ya veriyorum.
Hiç şaşırmadım Acun Bey. Ben takımımla iletişimdeyim, yani okuyabiliyorum takımımı ve bana çok iyi davranıyorlar. Orada otururken, kırmızı takımdayken ismim çıktığında kötü hissetmiştim. Çünkü performansım iyiyken öyle duruma düşmek kötü bir histi.
İyi miydi?
Ben takıma, mavi takıma sonradan geldiğim için ilişkiler daha yoğun ve arkadaşlıklar olduğu için hiçbir şekilde kimseye alınmıyorum gerçekten. Benim bir tek hedefim var bu adaylığımda. Karşı takımdaki birini eve göndermek, benim takıma geri dönmek ve kendi takımım için savaş vermek. Çünkü performansım gerçekten iyi bir yerde, atışlarım düzeliyor. Asla asla Survivor bırakmak gibi bir hedefim yok. Burada olmak çok güzel. Takımı çok beğendim. O yüzden elimden geleni yapıp bu dokunulmazlığı kaybettik ama adaylığımızı kazanalım istiyorum. Onun için de savaşı vermeye gideceğim.
Teşekkür ediyorum ve 4 aday belli oldu.